Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve ilk vloguma hoş geldiniz. Artık ben de YouTube ailesine katıldım. Bu zaten uzun zamandır istediğim bir şeydi. Sonunda cesaretimi topladım, ben de bugün ilk vloguma başlıyorum. Ee, kısaca ben kendimi tanıtayım öncelikle. Ee, ben Damla Alkan, Viyana'da yaşıyorum. yedi yıldır evliyim. İki tane de kızım var. Ee, biri beş, diğeri üç yaşında. Ee, bu şekilde e, videolarımda günlük yaşantılarım, alışverişlerim, temizliğim, evimden paylaşabilirim, paylaşmayı düşünüyorum. Ee, yemeklerimden olsun, ne olursa olsun, yani yaşantımı günlük olarak çekmek istiyorum ve sık sık da videolar paylaşmayı düşünüyorum. Ee, İnşallah beceririm. Ee, bu ilk olduğu için bayağı bir heyecan var. Artık bunu mazur görün, hatalarım da olacaktır. Ee, artık zamanla düzeltmeye çalışırım inşallah. Evet, bugün e, ilk birkaç işlerim var dışarıda, onları halledeceğim. İnşallah sizi de yanımda alırım. E, çekimler yaparım. Bakalım nasıl olacak.
Evet, bu şekilde hazırım ben. Artık çıkabiliriz. Görüşürüz sonra.
Evet arkadaşlar, biz şimdi çıktık. Ee, birkaç eksiklerim var, onları almam lazım. Ee, ben yirmi ikinci Viyana'da oturuyorum. Burada yakında bir alışveriş yeri var. Ee, oraya gideceğiz. Orada her şeyi bir arada. Orada hemen her şeyimi hallederim. İşlerimi halledeyim, sonra eve döneriz. Eşim de evde bugün. Onunla beraber gidiyoruz. Evet, biz geldik şimdi. Size biz burayı göstereyim. Burası. Burası böyle. Boydan boya. Karşı tarafı da var. Hep alışveriş yeri. Şimdi öncelikle Lidl'ı halledelim. Yiyecek bölümünü. Ondan sonra devam ederiz. Evet, şimdi Action'a geldim ben. Burası ıı, olmazsa olmazlardan biri. Zaten Viyana'da herkesin geldiği bir yerdir. Ve çok sevilen bir yer. Güzel şeyler geliyor buraya. Bakalım neler gelmiş. Aslında ben biliyorum ne alacağımı da sadece onun için gelmiştim. Bu tavalar da çok kaliteli oluyor. Ben almıştım iki tanesini. Bir küçük bir büyük. Bende bundan var. İki boyutunda. Gerçek kalitesi güzel. Bakalım. Ay, istediğim şey bitmemiştir inşallah. Bundan bende de var. Siyahı var. Dekor için kullanıyorum. Üstüne mumlarımı falan koyuyorum. Bakalım başka neler varmış. Bunları da. Buna benzer bir tane var. Bunları bazıları e, sunum için de kullanıyorlar. Yemek sunumu için. O da çok hoş duruyor. Ben hiç öyle kullanmadım ama. Sonra mumlar. Mum hastasıyımdır ben. Evimde dolu mumlar var. Hep de siyah alırım genelde. Bakalım başka ne varmış.
Şu mum parfümleri de çok şey e, göstermişlerdi güzel diye ama fazla kokmuyor bunlar. Sıktığın an kokuyor, sonra hemen kokusu uçuyor. Haftaydı benim istediğim. İnşallah kalmıştır. Çiçekler, evet. Sepet ürünleri. Sehpalar. Şu iki tane küçük sehpadan bende de var. Balkonuma koydum ben. Yazın lazım oluyor, güzel oluyor. Hmm, bu sepetler de çok güzelmiş. Ay. Yumurtalar falan çok hoş. Yumurta koymuyor. Bu da güzel duruyor, büyük. Bakalım başka neler varmış. Evet, benim istediğim tepsi bu. Ama o büyükmüş, ben küçüğünü istiyorum. Böyle. Çok hoş duruyor. Ağaç rengi de var da. Ben hangisini alsam acaba? Şunu mu alsam? Neyse. Hangisini aldığımı zaten sonra görürsünüz. Bakalım başka neler varmış. Evet, ben birkaç bir şey daha aldım. Ama onları paylaşmayacağım. Çünkü ileride inşallah um, olursa bir sürprizim olacak. Bunu zaten zamanla göreceksiniz um, paylaşımlarımda. Bakalım inşallah olursa sizinle paylaşırım. Bakın bunlar da çok güzel duruyor. İki boyutu varmış. Çok hoş. Vallahi ben çok bayılıyorum böyle şeylere ya. İnsan kararsız kalıyor. Bu temizlik bezlerini normalde bunlar cam e, camlar için ama ben mutfakta e, mutfak bezi olarak kullanıyorum. Boyutu çok güzel. Hiç iz bırakmıyor, suyu hemen çekiyor. Fiyatı da çok uygun. altmış sent. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Sonra bakalım başka neler varmış. Ben birçok şey bunlardan. Bunları da çok kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Hele de toz alma ürünü olarak bunlar süper bir şey. Hep onlara temizlik yapıyorum. Sonra bakın. Böyle bir şey var. Ben ee, nereden al? Ikea'dan almıştım ben ama siyahlar da var. Çok güzel. Ben kiler odasına taktım bunları. Raflara.
Çok iyi oluyor. Hatta iki tane daha mı alsam? Bayağı kullanışlı oluyor çünkü. Neyse bir bakalım. Şimdi bu tarafta işimiz bitti. Bir Türk marketine daha girmem lazım. Ee, et kısmı almam lazım oradan da. Ee, Etsan'a geçeceğim. Etsan oranın adı. Oradan sonra da eve giderim. Bugün hava çok güzel. Güneşli. Kızlar da kreşten erken alırım biraz. Parkta oynarlar. Sonra da zaten yemekti falan derken günümüz biter. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz geldik eve. Şimdi ben alışverişlerimi boşalttım. Şimdi bunları yerleştirmem lazım. Ee, önce bir size aldıklarımı göstereyim. Biraz dağınık oldu burası. Burası Türk marketim. Tavuk aldım. Kuşbaşı eti aldım. İki tane de çupra aldım. Bu çuprayı bugün temizleyip akşam pişireceğim inşallah. Sonra eşim ekmek almış kendine. Croissant almış. Sabah işe gittiği için yemek için almış herhalde. Sonra limonluk aldım. Annem sipariş vermişti. Yarım kalan limonları e, koyup saklamak için. Sonra peynirim var. Bu peyniri çok seviyorum. Kahvaltı çok güzel oluyor. Sonra kakao aldım. Kızlara çikolata aldım. Koltuklar için bez aldım. Lekeler için. Sonra yumurta, krema. Evde kesinlikle bulunması lazım. Her şeyde neredeyse kullanıyorum bunları. Sonra karnabahar, kar, e, karnabahar brokoli aldım. Mantar, çöp poşeti, muz aldım, yoğurt aldım. Burası Alman marketin. Ha bir de e, marul aldım. Sonra burası Türk market, Türk marketin şeyleri. Burası Alman marketinde. E, salam aldım, sucuk, e, sosis yani pardon. E, şeker aldım. E, iki tane biber aldım. Zeytin var. Patlıcan aldım. Salatalık. O da yırtılmış. <laughs> Mandalina, nar aldım, domates aldım. Sonra kızlara ellerine tatlı. Fındık almış eşim. Sonra sucuk almış bir tane. Pirinç aldım. Yarın ablamlar gelecek. Ee, pankek yapacağım. Pankek istedi kız çocuklar. Onlar yanına krema, iki tane krema aldım. Puding tarzı gibi. Ee, üstüne sürüp yerler. Çikolata sosu aldım. Sonra makarna aldım. İki tane de hazır e, kremalı tavuk çorbası aldım. Ee, evet, alışverişlerim bu kadardı. Ee, bunları ben bir yerleştireyim. Sonra görüşürüz. Ve bunları unuttum. Bunlar da Action'dan aldıklarım. Bunu yumurta için aldım. Bakalım inşallah güzel olur. Deneyeceğim sonra. Paylaşırım bunu da sizinle. Sonra bunu aldım. Bunu da merak ediyorum nasıl olacak. Onu da gösteririm size. Ve iki tane kiler odasına sepet aldım. Ben bunu tekli sanıyordum. İki paket. İkiliymiş bu böyle. Fiyat da gerçekten uygun. Güzel oluyor bu. Evet, ben alışverişimi yerleştirdim. Balığımı da temizledim. Onu dolaba koydum. Soslayacaktım ama şimdi saat iki oldu. Gecikmeyeyim. Kızları alayım, hava serinlemeden oynasınlar. Şunu da göstereyim size ben bir.
Yumurtalık diye aldım ama pek de içime sinmedi sanki. Dursun bir yerde, sonra tam bir bakarım. Daha bugün evin işini falan da göremedim. Ev öylece duruyor. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yarın devam yaparız. Evet arkadaşlar, akşam olmak üzere. <laughs> Ben hala dışarıdayım çocuklarla. Havanın bayağı komşuların çocukları da olduğundan dolayı iyi oynadılar. Eve gitmek istemediler. Ben daha eve gidip yemekleri yapmam lazım. Balığı daha soslayıp fırına atmam lazım. Şu an benimkiler birbirlerini yiyorlar. Göstereyim size. Cips davasındalar. Neyse o zaman sonra görüşürüz evde. Merhaba arkadaşlar. Evet, biz sonunda eve geldik. Artık ben de e, yemeğime başlamam gerekiyor. E, şimdi patateslerimi, soğanlarımı kestim. Balığımın sosunu da hazır, balığın sosunu da hazırladım. Ben bunu hemen bir soslayayım. Ondan sonra fırına sürmem lazım. O arada biraz sohbet edelim isterseniz sizinle. <laughs> Ee, evet, sanki yavaş yavaş e, bu heyecan yeniyor gibiyim. Artık alıştım. Hatta böyle e, zevk veriyor insana. İlk çektiğimde bayağı bir e, heyecan vardı. Ne diyeceğimi falan bilmiyordum. Düşünüyordum, e, u, u falan diyordum. Ama şimdi sanki yavaş yavaş oluyor. Oluyor ya. Yaparım ben bu işi inşallah. Güzel havanın tadını çıkardık biz. Çocuklar da çok güzel oynadılar. Ee, biz burada komşular bayağı Türkler olduğu için e, yaz geldiğinden, yani yaz gelince sürekli beraber oluyoruz. Çocuklar dışarıda oynuyor. Yani geç vakitte kadar dışarıda olmuş oluyoruz yazları. Hep parkta oluyoruz. Çocuklar eve girmek istemiyor doğal olarak da. Evet. İnşallah eğer e, videom biterse bugün akşam paylaşmayı düşünüyorum. İnşallah bakalım. Daha hiç editlemeydi, şuydu buydu, hiç daha pek anlamıyorum aslında onlardan. O yüzden biraz benim zamanımı alıyor. Tabii ki acemilik de var. İnsan zorlanıyor. Biz böyle açıyoruz e, YouTube'cuların videosunu. on on beş dakika oturup izliyoruz. Sanki çok kolaymış gibi geliyor da e, hiç değilmiş gerçekten. Çok zor bir işmiş aslında. Şimdi anladım. Böyle boş yani e, şey telefon karşısında konuşuyorsun sanki birisi var dışarıda gibi. Bayağı bir emek isteyen bir şeymiş.
Ama inşallah olacak. Yani çok uzun zamandır istediğim bir şeydi zaten bu benim. Ama bir cesaretimi toplayıp da yapamıyordum. Yapanlara da çok imreniyordum. Şimdi ben de girdim artık. İnşallah sizin desteğinizle de e, daha güzel yerlere gelirim. Desteğinizi benden esirgemeyin lütfen. Evet. Sosumu da hazır yaptım. Sürdüm. Ee, çupra balığını ben genelde e, fırında yapıyorum. Sos, sos yapıyorum. Sosumun içinde e, domates salçası var. Zeytinyağı var. E, sarımsak var. E, balık baharatı var. Başka ne vardı? Pul biberi var. Biraz da tuz ekledim. Bunu içine dışına hep, her tarafına sürüyorum. E, tepsinin altına fırı, e, so, domates ve soğan yerleştiriyorum. Balıkları da üstüne koyuyorum ve fırına atıyorum. Güzelce pişene kadar duruyor. Çok lezzetli. Ee, bu sos çok güzel lezzet katıyor. Çok hoşuma gidiyor benim bu. Benim ameliyatımdan sonra e, yani ameliyatım dedim, benim ben mide ameliyatı oldum arkadaşlar. E, mide ameliyatı oldum ben. yetmiş kilo verdim. Çok şükür. Elhamdülillah. Çok mutluyum. İyi ki doğmuşum. Bu konuya da ileride inşallah değineceğim. Ee, bu diyetim, ameliyatım hakkında da size e, bir özel vlog çekmeyi düşünüyorum. Eğer ki sorularınız, e, bilmek istedikleriniz varsa tabii ki yorum kısmına yazarsanız e, seve seve cevaplarım. Evet, ne diyordum? Ben balığı eski, eski yani ameliyatımdan önce fazla e, tüketmiyordum, yani tercih etmiyordum fazla. Hatta hamsi hiç yani yeme, yani olmasa da olurdu benim için. Ama ameliyatımdan sonra bir böyle aşerme geliyor bana. Her hafta nerede sürekli balık istiyor canım. Bu çupraya da alıştım, bu sosuna da alıştım. Sürekli yapasım geliyor. İyi oluyor yani benim için de iyi zaten. Omega almam lazım. Ee, dediğim gibi yani balıktan sonra daha çok sevmeye başladım. Daha çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim balığım bitti. Ben size şöyle bir göstereyim balığımı. Mutfağımda, mutfağımda biraz dağıldı. Zaten bugün evimi hiç elleyemedim. Ev e, başını aldı gidiyor. E, bazen diyorlar senin evin hep, senin evin hiç dağılıyor mu diye. Tabii ki dağılıyor. Benim de iki tane kız çocuklarım var. Onlar da dağıtıyor. Ama şimdi bunlar yemeğimizi yiyelim, bulaşıkları kaldırayım. Çocukları da yatırayım. Şarjım bitiyor. Çocukları da yatırayım. Ondan sonra evin işine bir girişirim, evi bir toplarım. Ee, akşamdan süpürgeyi falan çalıştırmıyorum ama sabah çocukları bıraktıktan sonra da süpürgeyi çalıştırır, güzelce evi bir e, hallederim. O hiç sorun değil. Dert yapmıyorum. Şimdi ben bir elimi yıkayayım hemen.
Ee, gerçekten e, <laughs> gerçekten zevk verici bir şeymiş ha. Ee, hoşuma gitmeye başladı bu iş. Ee, seve seve yapacağımı düşünüyorum tabii ki de. Şimdi e, arasına da balıkların içinde arasına defne yaprağı da yerleştiriyorum. Bunun da çok e, özelliği var tabii ki de. Lezzet katıyor. Yanına da salata yaparım. Afiyetle yeriz inşallah. Evet, bir daha yıkayalım bunu. Tamamdır. Tepsimin kapağını da kapatayım. Ve hazır. Bunu da eşim eşim sporda. Spordan gel, e, çıktığında arar beni. O zaman fırına atarım. Pişer o gelene kadar da. Yemeğim hazır. Bulaşıkları da şimdi birazdan kaldırırım. Top bitti. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Bulaşıkları kaldırdım. Şimdi birazdan kızları yatıracağım. Burada bayağı saat e, şu an sekiz buçuk. Normalde bu saate kadar hiç kalmıyorlardı. Uyuyorlardı saat sekizde. Bugünlük böyle oldu. Ee, o zaman e, kapanışı yapalım. İnşallah beğendiğiniz bir vlog olmuştur. E, desteklerinizi eksik etmeyin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.